Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi araba bir araç çal oyunu oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi burada araçlarımız olacağız ve yani bir oyun gibi abi ya. Of. Tamam tamam, bir şey yapma. Şimdi arkadaşlar ilk önce gördüğünüz gibi 112 dolarım var. Bu 112 dolar arkadaşlar resmen bildiğiniz bir tane ödül aldık. Ehe. Çok az para verdi ama çok az. Ben ne yapayım abicim ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar şimdi 1500, oğlum çok pahalı bunlar. Şu anda çalmak zorundayım çünkü hiçbir şey gelmiyor abi. Gördüğünüz gibi bu ne abicim ya? 50 lira, 50 TL'likten almak istiyorum. 50 dolar bir de ya. Arkadaşlar tek yapacağımız şey bunları almak da bunları da alamıyorum. 108 dolar daha biriktirmemiz gerekiyor ama çok zor abi. Mesela şu kaç para? 3500. Sopa da böyle bak. Hoppa. Üstümüzü kilitledik. Zaten kim alacak abi bizim üstümüzü? Eziz. 15.000 dolar ya. Neyse arkadaşlar. Onlara da geçeceğiz. Onlara da geçeceğiz. Bu böyle oyunlarda geçiyoruz. Sonra şundan aldım. Sonra arkadaşlar abi şunu paraları bir toplayalım arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Şöyle. Ne alsak? Çalalım. Adam bakmıyorken çalalım diyecektim de. Abi çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Mesela şu kızdan çalabilirim. Kaç saniyesi var? Yoga. Resmen bildiğin daha yeni kapatmış arkadaşlar. Uy. Tamam ya, tamam. Bakmıyorum, tamam. Almayacağım. Ya arkadaşlar ya nasıl gelişiyorlar bu adamlar ya. Bana vursaydım ben sana bir tokatladım bir tane de. Vuruldum ama güzel. Abicim millete bak ya.
Keşke demir çalsaydım be. Adam araba çalıyordu. O zaman çalsaydım keşke. O zaman da çalamazdık şimdi. Neyse arkadaşlar. Ya gibi git Allah Allah. Abi iki bir baktık Allah Allah. Baktık diye bize sinirli baba bas. Ya yürü git lan. Bir şey yapmadık lan. Baktık sadece. Yemedik dükkanını, arabanı. Allah Allah. Yemedik abi. Al dükkanını, arabalarını. Allah Allah. Başına çal. Bu oyunda da çalmadan gelişemiyorsunuz. Çok zor yani. Neyse abi. Milleti bir şey olarak kandırmam lazım. Gördüğünüz gibi bunu açtım. Belki birisi inanır diyeceğim. İnanmaz ki. Neyse abi şu anlık ne alabiliyoruz bakalım. Şundan bir tane 1000 dolarlık oldu, onu alabilirim mesela şu an. Bu ne ya? Araba bile yok ya. Neyse arkadaşlar şimdi ben şunu alıyorum. Hadi git hadi. Zuzu git Zuzu. Acaba takipçilerim var mı? Takipçilerim var mı diye düşünüyorum. Ne lan? Şuna ben 11 bin vereceğim kakaya. Neyse abi çalacağız. Yapacak bir şey yok. Şu 7 düşünsene 7,5 milyonla çalıyoruz. Ya abicim 2000 dolar nedir ya? Oo, oo. Abi onu alsaydım keşke. Geleceğini bilmiyordum. Koş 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 koş. Lan niye alıyorsunuz lan? Şunu da alabilirdik bak. Vay anasını satayım. Oğlum biz niye almadık ya? Ya bilseydim alırdım ya. Bilseydim alırdım ya. Bak abi yine kaçırıyor adam. Mesela bu iyi, iyi para veriyor baksanıza. Saniyede 20 dolar, 20 dolar veriyor. Neyse paramız bayağı bir biriksin abi. 1500 diyor abi, tamam alırız. Şimdi Paraları toplama zamanı geldi. Bu kadar para çıkıyor yani arkadaşlar. Çok beklemeyin. Bana bir 1000 dolar falan lazım abi. 1000 dolar. Bir tane araba var, onu almam gerekiyor. Onu alırsak çok iyi gelişeceğiz. Tamam. Alıyorum. Şu neydi adı ya? Ama 1500 liraymış. Hemen 3500 sanıyorum. Neyse. Murat 31 vardı arkadaşlar. Onu alacağım. Murat 31 var. Onu almak zorundayız. Murat 31 nerede ya? Murat 31. Murat 31 vardı. Sen adamlar kaldırmış herhalde. Abicim tam bak. Tam gidiyordum. Neyse iyi, iyi para veriyor yani bu da. Çalmasınlar abicim. Ay arkadaşlar Robux veriyordum ya. Neyse abi. Şimdi arkadaşlar 8.5K falan biriktirip o arabayı almam gerekiyor. Ve bu benim için çok bebek oyuncağı falan olacak. Şu gördüğünüz gibi paramız çok hızlı artıyor. Şu hamburger arabası sayesinde ve şu Mulla 31 sayesinde abi. Şimdi abi şimdi bana o 8000'lik arabayı ver kardeş. Ver o 8000'lik arabayı bana. Neyse arkadaşlar. Verecek o zaten bana. 8,5 milyon. Ay milyon diyorum. Bin. Çabuk kardeş, Allah Allah. Kim alacak zaten ya? Bu dükkanda kim alacak ki? Aha. Tam istediğim araba. Tamam, güzel. Şimdi bunlar hemen geliyor abi. Şimdi paramıza bakalım. Baksanıza abi. Çok iyi para kazanıyoruz. 8000'lik de çok iyi vermiyor mu? Jet, jet, jet. Adam ne yapıyordu lan böyle? Böyle bakıyordu. Bak, yürü git, yürü git. Sen döverim ha. Vallahi benim lan oğlum lan.
Bunlar bizi döver lan. Bak ikisini birden. Oy baba bas işte. Baba baba pula. Neyse. Kapattık abi. Baba pula değiliz. Bir tane araba çok güzeldi ya. Çok iyiydi. Benim gibi çok güzel. Evet. Oğlum bu ne? Oyun bizi öldürüyor lan. Kanka. Ben bütün arabaları aldım desem. Şu şansa mı geliyor yoksa başka bir şey mi? Yani ben şanslı olduğum için bana böyle şeyler mi geliyor? Oğlum yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Alamazsınız. Vermiyorum arabamı size. Yürü git. Yürü git. Git. Yürü git. Sen de olur. Çalış senin de olsun. Kardeş. Oha abi. Şu paraya bak. Şansıma mı çıktı yoksa böyle ödül mü veriyor? Onu anlamadım arkadaşlar. Adamlar şunu görünce istek yollayacak illaki. Ya bu adamlar böyle yani. Bu oyunda böyle. Adamlar her şey yapar. Unutmayın bunu arkadaşlar. Adamlar böyle bir adamlar. Bunun hepsi böyle yani arkadaşlar. Alışın yani böyle şeylere. Neyse arkadaşlar. Ama dikkatli olun yani. Çok paranız olunca dikkat, yani çok iyi arabanız olunca pardon. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Oyunu bilmeniz ve çok daha önceden çok oynamış olmanız gerekiyor ki çalınmayın arkadaşlar. Ben mesela bayağıdır oynuyorum bu oyunu. Ya bu oyun değil, çalma oyunu. Çalma oyunu da kötü örnek oluyor ama niyeyse çok sarıyor oyun. Herkes çekiyor yani. Oğlum her şeyi yaptılar. Her oyunu yaptılar. Bir tane. Neyse arkadaşlar. Yani adamlar yapmış oyunu. Güzel de yapmışlar. Benim düşüncem bence oyunu biraz daha güncellesinler. Yani benim bu kadar yani. Oyunu beğendim yani. Oyunun linkini koyar mıyım bilmiyorum.
Canım isterse koyacağım. İstemezse koymayacağım abi. Ama yine de ben size oyunun adını vereceğim. Oyun adı verelim tabi. Oyun adını arkadaşlar zaten başlıkta zaten görüyorsunuzdur. Başlığı okursanız görürsünüz oyunun adını. Şimdi hatta oyunun adını bile ben söyledim yani. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Bir araç çal. Bunu yazarsanız zaten oyun çıkıyor. Oğlum oyun gitti ya. Ya oyun gitme, oyun oyun. Benim tablette mi sıkıntı var acaba? Neyse. Artık şu ezik arabaları satayım arkadaşlar. Bunlar ezin teki. Ezin teki. 1000 dolar ne abicim? Bizde 7,5 milyonluk var. Bize ne? Neyse biraz çık. Bir yerimiz kapmış olmasın. Bir satayım abi. Sadece iki tane. Bir de şunu satıyormuşum ben. Oğlum bunu satsam yok ya. Sonra iş gelmesi sonra kar edemeyiz arkadaşlar. Kötü olur. Neyse. Hediyelere sürekli bakın. Herhalde bana arkadaşlar şansla vermedi, size ödül veriyor oyun herhalde. Siz böyle gelişiyorsunuz diye düşünüyorum. Siz de bir deneyin işte. Bir de arkadaşlar videolarımı istemiyorsunuz. Arkadaşlar bu videonun, bak bu video için bayağı çok uğraştım bak. Şu video için bak şu kayıt açılmıyor. Bak şu kaydı açamıyorum. Mobizen'den açamıyorum. Ekran kaydı açıyorum. Ekran kaydı da arkadaşlar biliyorsunuz ki kötü yani. Ekran kaydıyla çok kötü video çıkıyor ama ben sizin için kötü video bile razı oldum yani gördüğünüz gibi. Ve çok çok kötü bir video çıkıyor yani. Videolarımı beğenin arkadaşlar lütfen. Artık biz de bir 2000 izlenelim mi yani? Videolarımız bir 2000, 3000, 4000, 5000 izlensin arkadaşlar. 1 milyon falan görelim. Cevap o kadar da değil yani. Neyse. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Zaten geliştik. Sunucunun birincisi olmasak da yine olduk yani bir şey. O zaman da oğlum en zenginleri ben miymişim? Ben değilim ya, bir tane daha adam var. O zengin, değil mi? Bakayım. Oğlum, kaç kişiyiz lan sunucuda?
Neyse arkadaşlar, sizseniz de istek atamıyorum. Neyse. Bir tanesini istek yolladım. Artık takipçim midir değil midir onu ben bilmem. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. O zaman like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Dediğim gibi o zaman ne yapıyoruz? Hop!